Hepinize merhaba, ben Umut. Bugün sizlerle Kylian Mbappe'yi Real Madrid'e getireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Real Madrid'in böyle bir kadrosu var. Santrafor'da Vinicius'le e, Joselu duruyor. Yalnız Vinicius'un bir reytingi düşmüş. Orada bir sıkıntı var. Oha lan, Valverde Bellingham'dan iyiymiş. Onu da anladım. Rating olarak tabi. Ee, şöyle Kroos'u alalım abi şuraya da. Arda Güler nerede? Arda Güler. Aha, Arda Güler burada. yetmiş yedi rating. Gayet iyi valla. Bugün Mbappe'yi alacağız. Ee, tekliflere bakmak yerine şuradan parayla alacağız. Şöyle yüz on beş milyon euro. Alalım abi. Şimdi Kylian'ı alacağız. yüz yirmi milyon değeri var. Abi bir saat teklif yapacağız böyle şimdi. Hadi abi hadi. yüz elli milyon euro vereceğim abi. yüz elli milyon euro. Ve kabul ettiler. Çok güzel. Çok güzel abi. Evet, artık Santrafor'da Kylian ve Vinicius. Yani aslında değiştirebiliriz. Neyi değiştirebiliriz? Tek forvet oynayabiliriz böyle, evet. Ama defansif orta saha yok ki takımda. Fazladan stoper de yok. Bir dakika. altı üç bir ne lan? Heh, bak böyle iyi gibi. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Mükemmel olmadı mı abi? Çok güzel olmadı mı takım? Sadece tek sıkıntı şu. Heh. Abi takım mükemmel oldu be. Takım mükemmel oldu ama takım kaptanı Modric yerine ee, Mbappe olsun. Serbest vuruşları da Mbappe'ye verin. Mbappe'nin maksimum performansını istiyoruz abi. Maksimum performans bir Kylian istiyoruz. Ee, ne kadar ilerleyelim? Biraz bir on hafta falan ilerleyelim beyler. Arkadaşlar şurada Süper Kupa finali var Barcelona ile. Haydi oynayalım bakalım. İnşallah alırız Mbappe. Mbappe'nin golüyle alıyoruz. Sesi de kısayım biraz. Mbappe'nin golü Süper Kupayı aldırıyor bize. Helal olsun Mbappe. Helal olsun aslanım. Çok güzel. Arkadaşlar bir on hafta ilerleyelim bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, yaklaşık on hafta ilerledik. Evet arkadaşlar, on hafta ilerledikten sonra bakalım reytingler ne olmuş. Arda Güler, Nico Paz, Camavinga birer reyting artmışlar. Yani vallahi güzel. Gol krallığında Kylian var, yirmi bir gol, dokuz asist. Ve bunu on maçta yapıyor. Niye on maç? Joselu mu oynadı acaba yoksa sakatlandı mı?
Ama yine de az maç oynamasına rağmen hem takımımızın en iyisi on üzeri yedi nokta yedi ile hem de yirmi bir gol dokuz asist on maçta arkadaşlar. Vinicius Junior yedi gol on dört asist. Valla çok iyi. Evet, ilk Şampiyonlar Ligi maçları. Şampiyonlar Ligi'ni birlikte oynayalım. Şöyle Bellingham attı. Valverde attı. Mbappe'yi göremedik ya. Tchouaméni attı. Olsun abi. Olsun. Abi söylemeden geçemeyeceğim. Arda Güler şov yaptı. iki golle takımına üç puan almasını sağladı resmen. Kral ya. Evet arkadaşlar, bir Şampiyonlar Ligi maçına daha geldik. Napoli Real Madrid önde başladılar. Beraberliği sağladık. Yapma be. Kötü oldu bu. Evet. üçüncü Şampiyonlar Ligi maçımız Leipzig'e karşı önde başladık. Güzel. Evet, üç sıfır çok rahat, çok profesyonel bir maç oldu. Güzel. Evet, dördüncü maçımız Karabağ ile olacak. İnşallah yeneriz. Karabağ bizi ne kadar zorladı ve berabere kaldık. Allah Allah. Barcelona önemli bir maç diye göstermek istedim. iki sıfır aldık Mbappe'nin ve Toni Kroos'un golleriyle. Napoli Real Madrid maçına gidiyoruz. İnşallah yine berabere kalmayız. Ve Rodrigo, Şampiyonlar Ligi adamısın sen. Arkadaşlar bu son maç sanırsam. Evet, tur altı diyor. Son maçımızı oynayalım. Büyük ihtimalle çıkmışızdır yani gruplardan. Aa, bunu da yendik Mbappe'nin golüyle. Bakıyoruz hemen. Hiç bakmadım sürpriz olsun diye. Gol kralına bakayım önce. Mbappe yok, kimse yok. Asist kralında da kimse yok. Çıkamadık mı lan yoksa gruplardan? O birinciyiz. Hatta iki katıyız Napoli'nin. Çok iyi. Evet, lig ne durumda abi? Lig ne durumda? Ligde de birinciyiz. Sezon yarısı yaptık arkadaşlar. E, ligde de bir puanla e, birinciyiz. Ama da yarısındayız. Gol kralı var mı diye bakalım. Mbappe üçüncü gol kralında. Asist kralında da ikinci. Allah Allah. Mbappe'ye baksa otuz üç gol yirmi üç asist toplamda. O zaman son on altılara gidelim Şampiyonlar Ligi'ne. Arkadaşlar sonunda son on altılara geldik. Manchester United'la karşılaştık. İlk maçımızla Camavinga, hadi bakayım. Ve Toni Kroos. Abi ikinci maçtadır. Rövanş maçında da inşallah bir iki tane atıp eleriz Manchester United'ı. Hadi gidelim. Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. sıfır sıfır berabere kaldık. Eledik Manchester United'ı. Çeyrek finaldeyiz. Bizim karşımıza gelebilecek takımlar Arsenal, Paris, Manchester City, Benfica, Barcelona, Inter ve Newcastle United. Acaba bunlardan hangisi gelecek? Ben istiyorum açık konuşmak gerekirse bir Benfica. Yani e, güzel olabilir. En kolayı onlar çünkü. Hadi gidelim. Arkadaşlar Newcastle geldi. Vallahi bizim için çok güzel oldu. Newcastle da çok kolay. Çeyrek finalde Newcastle dedik. Mbappe attı. Mbappe, Mbappe, Mbappe dört gol.
Rövanş maçı Mbappe. Oğlum Mbappe. Acımadı Newcastle'a be. Ve kim gelebilir abi? Bir dahaki maçta karşımıza Barcelona, Manchester City veya Paris Saint-Germain gelecek. Paris gelirse coşarız hocam. Mbappe eski takımına acımaz. Arkadaşlar nane yedik. Mbappe kırmızı kart ve Paris geldi. Mbappe eski takımını oynamamak için kırmızı yedi. Böyle bir şey yok ya. Haydi abi inşallah yeneriz. Haydi yenelim şu Paris'i. Rodrigo. İşte bu hocam. Mbappe yoksa Rodrigo var lan. Hadi gidelim rövanşa. Arkadaşlar La Liga'yı kazandık. Çok güzel bir şekilde ve bir hafta önceden bunu belli ettik. Gördün bakalım gol kralı kim? Gol kralı Mbappe ile Griezmann. Son maçta bakacağız bakalım kim gol kralı olacak. Ee, asist kralı da Kylian'la Griezmann. Bak ama Griezmann iki gol arkada. iki asist. Şimdi Paris'le oynayacağız. Kırmızı kartı falan yok. Geçen maçtan bir sıfır öndeyiz zaten. Valverde, Mbappe, Luka Modric, Rodrigo beş sıfır. İşte bu hocam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu maçı da birlikte oynayalım. Bakalım gol kralı olabilecek mi Mbappe? Haydi Mbappe. Mbappe hat-trick yapıyor. Hadi bakayım. Gol kralı Mbappe. Asist kralı da Mbappe. Budur abi. Büyüklük budur. Ulusal Kupa'da elendik. Bu arada Barcelona aldı onu da. Konferans Ligi'ni Fiorentina falan. Her neyse arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finalinde birlikte oynayacağız. Bakın birlikte maçı atlamayacağız. Birlikte oynayacağız. Bu arada Mbappe'nin performansı şaka mı abi ya? altmış üç gol, otuz dört asist. Böyle bir şey yok. Haydi birlikte oynayalım şu maçı. Umarım yeneriz. Haydi bakalım. Hadi hocam bir atak ver bize, atalım golü. Manchester City ata. Haaland mı Mbappe mi? Kale boş. Jeremy Doku. Yapma be. Yapma be. Boş kale abi ya. Abi rövanşı da yok. Yenmemiz lazım. Bir atak daha geliyor. Hayır. Jeremy Doku hayır. Hayır Jeremy Doku, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yenmemiz lazım. Atak ver bize oyun. Çevir, tamam tamam çevireceğiz. Çevireceğiz ki. Vinicius Junior. İşte bu iki bir. Hadi bakayım hadi. Jeremy Doku kim lan Vinicius varken? Hadi bakayım. David Alaba. David. David Alaba. David. David. Hadi be oğlum açın önünü. Verdi pasını Valverde. Valverde vurdu. Sekti top. Mbappe'nin önünde kaldı. Mbappe döndü dolaştı bir şeyler yapıyor. Mbappe direkten döndü, yapma be. Direkten döndü abi. Trossard direkt. Abi atmamız lazım. Atmaktan başka şansımız yok. Aha. Kale boş. Lan.
Lan nasıl? Yapma be Ederson, Ederson, Ederson. Allah kahretsin, boş kaleye kaçırdı Mbappe. Böyle bir şey yok. Kaçıramayız kupayı. Bir atak daha ver ne olur hocam. Lütfen. Lütfen yapma, yapma, yapma. Tut oğlum, tut, ne olur tut. Yapma be. Oscar Bobb kim be? Oscar Bobb kim be? Abi bu Mbappe niye bu kadar talihsiz, şanssız, bahtsız ya? Şampiyonlar Ligi'ni veriyoruz Real Madrid'e. Aga be Mbappe, Haaland aldı. Hiçbir şey yapmamasına rağmen. Sezon sonu geliyor. Bakalım neler oluyor. Kötü oldu be. Kötü oldu abi. Şampiyonlar Ligi alamadık. Ballon d'Or alamayız zaten. Aa, Ballon d'Or geldi. <laughs> İnanamıyorum. Ballon d'Or geldi. Oha. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi alamadık ama Ballon d'Or geldi. Çünkü Mbappe altmış üç gol attı abi. Helal olsun. Çok güzel. Bir sezon daha atalım şöyle gidelim. Arkadaşlar umarım umarım güzel olur. Reytinglere bakmak istiyorum. Şu an. Ee, Vinicius Junior'a yüz yirmi milyon teklif var. Hem Manchester'dan hem şeyden, Barcelona'dan. Rodrigo'yu yalnız verebiliriz. seksen yedi rating çünkü. yüz yirmi milyon. Pardon, yüz on. yüz on milyona kimi alabiliriz? Sağ kanata bir bakalım. Arkadaşlar Muhammed Salah'ı alabiliriz sağ kanata, tamam mı? Ardından abi defansif orta sahaya ise Casemiro çekeriz, bitiririz abi. Kabul edeceğim ben bu teklifi. Kimse kusura bakmasın abi. Rodrigo yollar Barcelona kral, kusura bakma. İnşallah ikisini alabiliriz bu arada. Öncelikle Casemiro'yu alalım. Ya da önce Salah'ı alalım, o daha gerekli. Salah. Gel. Gel. Muhammed Salah elli üç milyon euro değeri var. altmış üç, yetmiş üç yapalım. yetmiş yapalım direkt düz. altmış dokuz yaptım yanlışlıkla. Ve kabul etti. Güzel. Güzel. altmış beş milyon kaldı. Tüm parayı vereceğim almak için. Casemiro. Haydi oğlum. Kadro dolu diyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Değersiz bir oyuncu satalım. Daniel. Oğlum. Nacho Fernandez git oğlum ya. Aa bak yetmiş dört milyon euromuz oldu zaten. Casemiro. Hadi bakalım. Pası doksan yedi abi, böyle bir şey yok. Pası doksan yedi. Çok güzel abi. Casemiro gerçekten mükemmel. Aldık abi sahaya. Aldık bunu da. Casemiro doksan yedi top çalma. doksan yedi pas. doksan dört şut. Mükemmel bir şey. Muhammed Salah o kadar iyi değil özellikleri. doksan üçe doksan üç. Olsun. Haydi gidelim abi şöyle sezon yarısında Şampiyonlar Ligi grup maçlarına.
Abi herkes Vinicius'u istiyor. Herkes de yüz yirmi milyon teklif yapıyor ya. Vermeyeceğim abi Vinicius'u falan. Arda Güler'e teklif var otuz milyona. Ya burada oynayamıyor aslında, gidip orada oynasa güzel olabilir. Burada yedeklerden bazen giriyor. O da benim sayemde. Brahim'i çıkardım. Sonra Cema Cabellos'u çıkardım. seksen rating olmuş, o da yapıyor bir şeyler. Neyse arkadaşlar, satmayacağım, kalsın burada. Yarı finalde Atletico Madrid'i eliyoruz. Süper Kupa finalinde de Barcelona'yı eleriz inşallah. Valverde, işte bu, eledik. Mbappe yeni bir kupa daha aldı. Yani tüm takım aldı. İnşallah güzel bir sezon olur. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Şampiyonlar Ligi gruplarımızda Fenerbahçe var, yani inanılmaz. Ve geçen sezonun Napoli'si var. Ha bir de Rangers var. Bakalım Fenerbahçe'ye karşı neler olacak. Haydi hocam, Muhammed Salah. Oha, iki bir. Zor yendik lan. Allah Allah, Fener'e bak. Rangers önemsiz maç dedim, hemen geçeriz dedim. bir bir berabere kaldık abi, böyle bir şanssızlık yok. Napoli önemli maç. Hemen oynayalım. Vay anasını be, önemli dediğimizde fark atıyoruz, önemsiz dediğimizde yenemiyoruz abi, böyle bir şey yok ya. Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. İnşallah yeniliriz abi. Çünkü Fener sonuncu. Berabere kaldık. Madem puan kaybedeceğiz, keşke yenilseydik. Zaten ikinciyiz. Bu arada sürpriz de kalmadı. Yenseler de bizi büyük ihtimalle üçüncü çıkacaklardı. Neyse, iki maç daha var önümüzde, olsun. Şampiyonlar Ligi'nde Rangers'la oynayacağız. Rangers'ı yenmemiz lazım. Bizden bir puan çaldılar zaten. Güzel bir şekilde yendik. Arkadaşlar son on altılarda çok ama çok sıkıntılı bir takımla karşı karşıyayız. Bayer Leverkusen ve Xabi Alonso. İnşallah ederiz. üç dört üç oynuyor adamlar. Tehlikeli bir şey. Yapma ya. Evet işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Dedim herhalde bunlar bizi geçecek. Ama Antonio Rüdiger ve Mbappe'nin golleriyle ilk maçı yeniyoruz. Arkadaşlar rövanş maçına Mbappe'siz çıkacağız. Böyle bir şanssızlık yok. Ama ona rağmen Vinicius ve Joselu'nun attığı gollerle Joselu Mbappe'nin yerini doldurdu bu arada. dört bir eliyoruz. İnşallah kolay bir rakip gelir karşımıza. Ve Almanlar bizi rahat bırakmıyor bir türlü. Çeyrek finalde Dortmund geldi. Evet, Mbappe atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Mbappe bir tane daha attı. İşte bu, iki sıfır. Rövanş maçında görüşürüz Dortmund Bey. Evet, Dortmund bu kez İspanya'da, e, bakalım neler olacak. Mbappe Mbappe toplamda dört gol attı Dortmund'a iki maçta. Çok güzel bir şekilde eliyoruz. Yarı finalde bay bay. Görüşürüz. Yarı finalde bay bay ne oğlum? Ve Kylian Mbappe ligi tam dört hafta önceden kazanıyor. Bayağı bir fark açtı. Geçen sezon gibi değil. Gol kralı kim şu an? Mbappe otuz iki golle gol kralı. Asist kralı kim? Mbappe yirmi yedi asistle asist kralı aynı zamanda.
Vallahi manyak bir şey. Yemin ediyorum Almanlar beni hiç bu kadar yormamıştı. Şimdi de Bayern Münih geldi. Önce Bayer Leverkusen, sonra Borussia Dortmund, sonra Bayern Münih. Yok abi, böyle bir şey olamaz ya. Haydi bakalım, inşallah eleyebiliriz. Hadi hocam, Mbappe iki gol attı, Musiala cevap verdi. iki iki, Allah kahretsin be. Harry Kane sen yaşıyorsun mayla ya. Oğlum elemekten başka şansımız yok. Tchouaméni atıyor. Birinci dakikada kırmızı kartları var, bizim de var. üç iki çok güzel. Kim geliyor? Yine Manchester City Real Madrid finali. Haydi bakalım, bekliyoruz sizi sahamıza. Ulusal Kupada Barcelona ile final yapacağız. Gol kralı e, Kylian Mbappe olamamış. Asist kralı da Kylian Mbappe olamamış. Bakalım ne olacak? Yapma yapma be. Kupa kaybetmeseydik ne oluyor? İşte budur hocam. İşte budur. Evet, gol kralı Mbappe oldu. Asist kralı da Mbappe oldu. Her şey bir maça bakıyor bazen bu hayatta. Özlü sözlü sözler benden de. Evet, Şampiyonlar Ligi finali. Yine biz oynayacağız. Ben mi kötü oynuyorum acaba diyorum bazen. Abi full hücuma çekeceğim takımı ya. Full hücum. Mbappe'nin de sarı kartı var ya. Sıkıntı. Yapma. Yapma. Çok güzel bir müdahale. Hayır. Hayır, işte bu. Casemiro. Alanda şey yok. Gol yok. Şey. Abi pasını at. Vinicius ne yapıyorsun sen ya? Rodri'ye niye pas atıyorsun? Bu arada ben e, bir atak daha geldi. Bir şey söyleyecektim, vazgeçtim. David Alaba koşarsın oğlum sen oradan. Yapma David ya. Yapma David Alaba. Niye pas atamıyorsunuz siz? Allah'ım ya Rabbim. Hadi bir atak daha. David Alaba senin ne işin var burada? Allah belanı versin senin David Alaba. Geri zekalı insan. Bir pas atamadı ya. Aha bak abi, dört atak üst üste. Dördünü de kaçırdık. At şu pası. Kylian, David'le aynı saçın var. Bellingham. Bellingham. Hadi oğlum, hadi Mbappe. Hadi Mbappe. Mbappe. İşte bu. Neredesin Haaland? Neredesin lan? Mbappe burada, sen yoksun. Hadi bakayım. bir sıfır yeniyoruz abi. Bir atak daha. Şimdi Vinicius. Verdiği Bellingham'a. Bellingham kaptırma ya. Niye böyle oynuyorsunuz siz? Neyse, öndeyiz hala. Abi Manchester atak yapmadı neredeyse derken yapıyor. Kapma ya, yapma be Grealish. Jack Grealish attı, beraberliği sağladı. Yapma. Mbappe hadi oğlum bir gol daha at. Yapma sakın. Tamam, güzel güzel güzel. Guardiola kontrol yapacak da tutacak da atacak da pasını ama nerede? Hadi oğlum, hadi bir atak ver hocam bize. Hadi hocam, yapma hocam, yeter ama ya. Çok güzel, kale boş. Haaland, Allah belanı versin Haaland. Abi Mbappe neredesin? Heh.
Mbappe işte bu. İşte bu Kylian Mbappe. Beraberliği sağlıyor. Hadi bakayım. Hocam uzatmaya mı gidiyoruz? Ne oluyor? Camavinga sakatlanıyor. Yapma. Yapma hocam bunu bize. Camavinga. Oo. Hocam Mendy girsin. Mendy hızlıdır abi. Abi uzatmalara gittik. Yani Mbappe iki gol attı. Gidiyoruz uzatmalara. Hadi hocam bize bir atak ver atalım. Yapma, yapma. Çok güzel. Hayır Haaland, hayır, hayır. Abi bu videoda Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmamız lazım. Mbappe neredesin oğlum? Hadi Mbappe yapma. Yapma, fark yiyeceğiz bir de üstüne. He. Çok güzel müdahale. Bir atak yapalım atalım ne olur. Yapma. Abi inanılmaz ya. İki maçı da kaybettik Manchester City'ye karşı. Ballon d'Or alabilecek miyiz acaba? Bir dakika. Bari Dünya Kupası'nı al. Fransa İtalya'yı eliyor. Polonya'yı da eliyor. Almanya'yı da eliyor işte bu Dünya Kupası. Mbappe. Oha, Cristiano Ronaldo gol kralı. Cristiano Ronaldo yaşıyor mu oğlum? Vay anasını be. Sezon sonu diyoruz. Bak Şampiyonlar Ligi'ni alamadım. Bari Dünya Kupası'nı al. Bir de Ballon d'Or al. İki Ballon d'Or, bir Dünya Kupası. Güzel olur. Güzel olur. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Mbappe Ballon d'Or. Kendinize iyi bakın. Oğlum bir an videoyu kapattım mutluluktan geri açtım. Mbappe Ballon d'Or'unu aldı. Yani devam ederdik ama etmeyeceğiz. Ee, kendinize iyi bakın. Mbappe bir Dünya Kupası ve iki Ballon d'Or'la Şampiyonlar Ligi olmadan gidiyor. Yani sen o, o konuda çok şey şanssız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.